Birazdan Belfast için yola çıkacağız. Paskalya tatilinde Kuzey İrlanda'yı keşfedelim dedik. Bu videoda Kuzey İrlanda'da iki günde görebileceğimiz en güzel yerleri paylaşmaya çalışacağım. İlk günkü planımızda Game of Thrones dizisinin Kuzey İrlanda'da çekildiği lokasyonlar var. Dizinin çekildiği lokasyonları rotamıza dahil ederek Kuzey İrlanda'nın doğal güzelliklerini göreceğiz. İkinci günü Belfast şehir merkezine ayırdık. Akşamında da dönüyoruz zaten. Yani dopdolu bir program bizi bekliyor anlayacağın. Hadi gidelim. Bu videoda Kuzey İrlanda'ya nasıl gidilir, nereleri görmek lazım, ulaşım nasıl sağlanır, bir gece konaklamak yeterli olur mu, sahil şeridinde görebileceğin en güzel yerler nereler, hepsini anlatacağım. Kuzey İrlanda, Birleşik Krallığı oluşturan dört ülkeden biri ve İrlanda adasının kuzeyinde kalan kısım. Dolayısıyla İngiltere vizen ya da B R P oturum kartın varsa seyahatin için önünde hiçbir engel yok demektir. Zaten Londra'dan Belfast'a iç hatlardan uçuyorsun. Havaalanında sadece uçuş kartını okutman yeterli. Kimse pasaportuna ya da kimliğine bakmıyor. Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'ta iki havaalanı var. Bunlardan biri şehir merkezinde domestik uçuşlar için olan City Airport, bir diğeri de merkezden biraz daha uzakta olan International Airport. British Airways, EasyJet gibi şirketlerle Londra'dan direkt uçuşla yaklaşık bir buçuk saatte Belfast'a varabilirsin. Ucuz bir seyahat olsun dersen tüm rezervasyonlarını en az iki ay öncesinden yapmaya çalış. Uçak biletini EasyJet'ten alırsan elli pound gibi bir rakamla gidiş geliş biletini alman mümkün. Diğer önemli tavsiyem de araba kiralaman olacak. yüz pound civarında bir ücretle ortalama bir araç kiralaman mümkün. Araçla Kuzey İrlanda'nın en kuzey ucundan güneye kadar indik ve kesinlikle araba kiralamak çok mantıklı bir hareket oldu bizim için. Havaalanından teslim alıp dönerken yine havaalanına bırakabilirsin. Hertz, Avis, Europcar, Sixt gibi sitelerde çok sayıda seçenek mevcut. Aracımızı havaalanından teslim aldıktan sonra yanımıza yiyecek bir şeyler alıp yola koyulduk. İlk durağımız Downhill Beach. Sahil yedi mil uzunluğunda Kuzey İrlanda'daki en uzun sahillerden biri unvanına sahip. Ayrıca Avrupa'daki mavi bayraklı plajlardan biri. Kumu görür görmez ne demek istediğimi anlayacaksın zaten. Resmen un gibi, yumuşacık, pürüzsüz ve tertemiz. Havası inanılmaz rüzgarlı bu arada. Ben bere ve montla donarken birkaç kişi denize giriyordu, inanılmaz şaşkınım.
Bu insanlar üşümüyor mu gerçekten? Neyse, benim bu plaja gelme nedenim sadece mavi bayraklı olması değildi tabii. Game of Thrones dizisinde çok önemli bir yere sahip burası. Ejderha Kayası Adası'nın kumsalındayız. İkinci sezonun ilk bölümü olan North Remembers'ta Işık Tanrısı Rahibesi Melisandre bir tören düzenlemişti. Bu törenle yedilerin heykellerini adak olarak yakarak Stannis Baratheon'u ışığın efendisi ilan etmişti. Ayrıca kuzeyde ölülerin dirileceğini söyleyerek kehanette bulunmuştu. Sahilin tepesinde bir de Mussenden Temple adında bir tapınak var. Bu tapınaktan sahili boydan boya izleyebilirsin. Adeta bir görsel şölen sunuluyor. Şimdiki durağımız House of Greyjoy olarak bilinen kale. Dunluce Kalesi, İrlanda'nın kuşkusuz en fotojenik yerlerinden biri. Kalenin kalıntıları on altıncı ve on yedinci yüzyılları işaret ediyor. Giriş ücreti kişi başı altı pound ama kesinlikle gelip görmeye değer bir yer.
Dark Hedges, Game of Thrones dizisinde King's Road olarak geçiyor. Arya Stark, babası Ned Stark öldüğünde bu yoldan erkek kılığında geçmişti. Bu yolda yürümek için herhangi bir ücret ödemiyorsun. Yolun kenarındaki otopark aracını bırakabilirsin. Ağaçlar yeşerdiğinde buranın manzarası büyüleyici bir hal alıyor. Kuzey'in koruyucusu Stark hanesinin ana yurduna geldik. Winterfell'i Castle Ward'ın içine girince görebilirsin. Birinci sezonda Stark ailesinin sahneleri işte burada çekildi. Burası aynı zamanda yedi krallık içinde en kritik noktalardan biri. Castle Ward giriş ücreti kişi başı on iki pound. Burayı mutlaka görmen lazım çünkü kalenin etrafı Kuzey İrlanda'nın en güzel manzaralarına ev sahipliği yapıyor. iki kilometreden on üç kilometreye kadar birden fazla yürüyüş yolu var üstelik. Yol üstünde bol bol durup fotoğraf çektik. Dilersen kalenin içini de görebilirsin ama bizim öyle bir enerjimiz kalmamıştı açıkçası. Sabah üçte uyandığımız için çok uykusuzduk. O yüzden yürüyüş yolunda bol bol dinlendik diyebilirim ve buranın tadını çıkardık. Rotada en çok vakit ayırdığımız yer burası oldu. Booking nokta com üzerinden Belfast City Centre'a en yakın konumlu otelleri filtrelersen bütçene uygun bir otel mutlaka karşına çıkacaktır. üç dört yıldızlı otel fiyatları tek gece için yüz iki yüz pound arasında değişiyor. Şehir merkezinde lüks konaklama seçenekleri de mevcut. Otel konusunda seçimini yaparken şehir merkezine yakın olması en önemli kriterin olmalı. Bu sayede benim yaptığım şekilde ikinci gün şehir merkezini yürüyerek çok rahat keşfedebilirsin. Rotamızı tamamlayınca otele geçip check-in yaptık, biraz dinlendik ve akşam yemeği için Scalini'ye geçtik.
İrlanda'nın biraları ve viskileri meşhur ama kendine ait bir mutfağı yok maalesef. Belfast şehir merkezinde çok sayıda pub var. Buralarda hamburger, fish and chips gibi pub yemeklerini deneyebilirsin. İtalyan mutfağını seviyorsan Scalini de iyi bir seçenek. Pizzaları çok lezzetli ve doyurucuydu. Fiyatlar Londra'ya kıyasla çok uygun. İki kişilik akşam yemeği için elli pound ödedik mesela. Önden rezervasyon yapmanı tavsiye ederim. İkinci gün Kuzey İrlanda'nın başkenti olan Belfast şehir merkezini gezdik. Belfast şehir merkezinde çok da vakit harcamana gerek yok bence. Şehrin en gösterişli yapılarından belediye binasına mutlaka listene eklemeyi unutma. Buraya giriş ücretsiz. Biz biraz erken saatte çıktığımız için henüz açılmamıştı bina ama içi çok güzel ve rehber eşliğinde gezebiliyorsun. bin dokuz yüz altı yılında hizmete açılan bina, Birleşik Krallık'ta tarihi öneme sahip binaların listesine dahil edilmiş ve koruma altına alınmış durumda. Şehirde sokak sanatı çok yaygın. Benim gibi bu tarz çalışmaları beğeniyorsan şehrin ara sokaklarını çok seversin. Boydan boya duvar sanatı olan iki caddesi var ama oraya güvenlik açısından problemli olabileceğini düşünerek gitmedik. Merkezdekilerle yetindik diyebilirim. Bahsettiğim sokaklara saatlik taksi turları da düzenleniyor bu arada. Taksiden inmeden şoför sana eserler hakkında detaylı bilgiler veriyor. Birçok eser Kuzey İrlanda'nın politik durumu ve siyasi geçmişiyle bağlantılı olduğundan tarihe de merakın varsa ilginç bir deneyim olabilir. Tur linklerini yine açıklamalarda bulabilirsin. Şehir merkezinde turumuzu tamamlayınca Belfast Castle'a doğru yola çıktık. Arabayla on on beş dakikalık kısa bir yolculukla bu kaleye ulaşabilirsin. Dışının içinden daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Kaleye giriş ve park yeri ücretsiz.
Uçağın kalkmasına daha vaktimiz olduğu için son olarak Titanic Müzesi'ne doğru yola çıktık. Burası Titanic gemisinin inşa edildiği yer aynı zamanda. Denizcilik tarihine ilgi duyuyorsan girmek isteyebilirsin ama biz müze kısmında gezmektense binayı incelemeye ve girişteki mağazasında vakit geçirmeye karar verdik. iki yüz altmış dokuz metre uzunluğunda dünyanın en büyük yolcu gemisi olan Titanic, bin dokuz yüz on iki yılında İngiltere'nin Southampton limanından yola çıkıyor ve New York'a doğru yol alıyor. Ancak yolculuğun beşinci gününe denk gelen on beş Nisan tarihinde bir buzdağına çarparak sulara gömülüyor. Buzdağının görülmesiyle çarpışma arasında sadece otuz yedi saniye olduğu biliniyor. Birinci sınıf yolcuların yüzde altmışı kurtulmuş. Üçüncü sınıf yolcuların ise yalnızca dörtte biri hayatta kalabilmiş. Tam bin beş yüz on dört kişi yaşamını yitirmiş. Bu geminin ismi bin dokuz yüz doksan yedi yapımı Titanic filmi ile dünyaya duyuruldu. Trajedinin içine konu edilen Jack ve Rose'un aşk hikayesi hafızalarımıza kazınmayı başardı. Kuzey İrlanda'yı görülmesi gereken yerler listene mutlaka eklemelisin. Bir sonraki videomda yine Londra'dan bildireceğim. Kanalıma abone olmayı unutma. Cheers!